Sevgili gençler, Ardahan Üniversitesi olarak sizlere Türkiye'nin en yüksek rakımlı ilinde doğayla iç içe eğitim imkanı sunuyoruz. Sakinliğin, bilim ve kültürel çeşitliliğin merkezinde yer alan huzurlu bir üniversite yaşantısı sizleri bekliyor. Kampüsün içinde yurtların olduğu, farklı disiplinlerden ve çeşitli üniversitelerden gelen uzman akademik kadromuz ile kaliteli bir eğitim vaat ediyoruz. 25 farklı öğrenci kulübüyle aktif bir sosyal hayatın içinde yer alacaksınız. Çevre dostu yeşil ve spor kampüsü sayesinde bilinçli bir yaşam kültürünü deneyimleyeceksiniz. Bir serhat şehri oluşumuz ise size uluslararası perspektif kazandıracak ayrıcalıklardan yalnızca biridir. Biz Ardahan Üniversitesi'yiz. İlkemiz nettir. Bilgi güçtür ve bu güç sizde. Gelin bu gücü birlikte büyütelim. Sizi Ardahan Üniversitesi'ne bekliyoruz.